Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size PipeFlare musluğundan bahsedeceğim. Bu muslukta iki tane, üç tane hatta ücretsiz olarak kazanabileceğimiz coinler var arkadaşlar. Burası kazanacağımız sayfa. Burada bahsedelim şimdi. Bir ZEC coin kullanımında biliyorsunuz. Dogecoin ve kendi coin'i olan Flr, FLR. Şu anda arkadaşlar FLR'yi herhangi bir cüzdana çekemiyoruz. Kendi sayfasında kalıyor arkadaşlar. Belki ileride çekimi falan olur. Onunla alakalı bir şey yok. Ama ZEC ve Dogecoin'i herhangi bir borsaya veya kendi cüzdanımıza çekebiliyoruz arkadaşlar. Peki nasıl kullanacağız? 20 saatte bir, şu anda ben çektiğim için gösteremiyorum. Özür dilerim. Burada yeşil tik olacak arkadaşlar. Bu kullanılabilir olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi şu anda zamanım var. Benim de 9 saatim var arkadaşlar. 9 saat sonra buralarda yeşil tik olacak arkadaşlar. Bunu tıkladığımızda, tıklayalım şimdi. Tıkladığımızda arkadaşlar aşağıda claim var, görüyorsunuz. Claim'i tıklıyoruz arkadaşlar. Burada reklam gösteriyor. Reklamı buradan geç diyoruz. Geç dedikten sonra arkadaşlar captcha çıkıyor. Captcha'yı doğruluyoruz. Doğruladıktan sonra Doge ve ZEC coin veya Flare'imiz cüzdanımıza yansıyor arkadaşlar. Burada <clears throat> yansımadan önce gördüğünüz gibi Dogecoin örneğin. Burada cüzdanımızı buraya kaydedeceğiz arkadaşlar. Artık Binance'ten veya ki cüzdandan ne kullanıyorsak, Binance kullanmıyorsanız ben linkini paylaşacağım arkadaşlar. Oradan kayıt olaraktan Binance borsasında hesap açıp Dogecoin veya ZEC adreslerini buraya kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Flare, şu anda Flare'ye de bakalım. Gördüğünüz gibi ben şu anda 3700 Flare kazanmışım ve bu burada sabit kalıyor arkadaşlar. ZEC burada reklam olarak vermiş. Download ZEC Wallet açabilirsiniz diye. Bu reklam amaçlı arkadaşlar.
Burada örneğin otomatik wallet ile bu REC anlaşması var demek ki. Eğer kullanıyorsanız bunu indirebilirsiniz. Ben Trust Wallet kullanıyorum. Trust Wallet'e indirebilirsiniz veya herhangi başka bir cüzdana indirebilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, kazanımı kolay, güzel bir musluk arkadaşlar. Ve daha çok kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, kayıt olduktan sonra burada sosyal medyalarımızı Facebook, Twitter, LinkedIn ve mail adreslerimizi kaydediyoruz ve biraz daha fazla verdiğini söylüyor arkadaşlar. Sosyal medyalarınızı kayıt ederseniz diyor işte 0 çarpı 2, 1, 1.9'a kadar diyor veririm diyor. Burada referans linkiniz var. Buradan kaydedebilirsiniz. Arkadaşlarınıza dağıtabilirsiniz. Bir referansa bir referansınız arttıkça kazancınız da burada artıyor arkadaşlar. Burada oyunlar var. Yani bu tabii ki telefonda oynaması biraz zor, webde oynaması. Oyunlar oynadıkça da kripto kazandırıyor arkadaşlar. İki tane oyunu var şu anda. Üç tane oyunu var. Bunlardan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Şu anda kazanımı basit. Dediğim gibi adresinizi buraya kaydediyorsunuz. Örneğin ZEC adresinizi buraya kaydediyorsunuz. Dogecoin adresinizi buraya kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra zaten burada tik hazırsanız diyor, tike basın diyor arkadaşlar. Adresinizi buraya kaydettikten sonra kazanmaya başlıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol kazançlar diliyorum.